Bursa'nın Orhangazi ilçesinde eski futbolcu ölüm var diyerek kendi mezarını yaptı. Kendi mezarına her gün gelip bakım yapıyor ve dua ediyor. Evet Ali Bey, neden böyle bir şey yaptınız?
Ölümü her zaman hatırlamak için yaptım. Bunun için Allah ya Rabbim herkesin mekanını cennet yapsın. Ben de kendi mezarımı kendi egzersizimle hazırladım. Allah bunu da bana kabul etsin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Ali Bey, neden kendi mezarınızı yaptınız?
Burada babam vardı. Kendi mezarımı yaptım. Hanımım da mezarını buraya yaptım. Babamın mezarını bizim mezarımızın yanı diye hepsimizin burada olması için kendi mezarımızı yaptım. Bu hanımımın, bu da benim.
Ölümü mü hatırlamak istediniz?
Ölümü her zaman hatırladım. Vatandaş, millet burası varsa burasını da düşünsün diye yaptım. Bunun için hatırlasınlar diye kendi mezarımı kendim yaptım. Kendim yatacağım. Onlar da yatacağını, buraya geleceğini, buraya gireceğini düşünsünler diye bu mezarımı yaptım. Var, ölüm. Yukarısını değil aşağısını düşünün. Ölüm var, ölüm.
Şaka değil, gerçek. Bursa'nın Orhangazi ilçesinde eski futbolcu Ali Aytekin kendi mezarını yaptırdı. Ölüm var dedi. Her gün kendi mezarında dua ediyor ve mezarın bakımını yapıyor. Ali Bey, neden böyle bir şey yaptınız?
Ölümü <laughs> her zaman hatırlamak için. Ölümü her zaman herkes hatırlasın diye için. Ya Rabbim günahlarımı affetsin. Ya Rabbim bütün mekanlarda yatanlarını cennet yapsın mekanlarını. Amin ya Rabbim. Kabul eyle ya Rabbim. Amin.